Merhaba arkadaşlar, ben dershaneburada nokta com'dan Eke hocanız. Bugün e, cebirsel ifadeler konusuna başlıyoruz. Bakalım neler öğreneceğiz. Cebirsel ifadeler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz bugün arkadaşlar. İçerisinde en az bir bilinmeyen içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz. Yani neymiş? İçerisinde en az bir tane bilinmeyen bulunacakmış. Cebirsel ifade söz olarak verilen bir ifadenin matematiksel olarak ifadesidir. Örnek olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Demiş ki bir sayının on iki fazlası. Şimdi bir sayı hangi sayı olduğunu bilmediğimiz için biz bu sayıyı x diyebiliriz. X'in on iki fazlası, x artı on iki şeklinde yazabiliriz. Yani söz olarak verilen ifadeyi ne yapıyoruz? Matematiksel dile çeviriyoruz. Bir sayının beş katının yedi eksiği. Bir sayı bilmediğim için istersek biz bunu değişken a olarak alabiliriz. Ne diyeceğiz? Bunun beş katının yedi eksiği bu şekilde ifade edilebilir. Ya da bir sayının üçte ikisinin, yani k sayısının olsun üçte ikisinin, hatta bunu da şöyle yazalım, üçte ikisinin iki fazlası. Bu da böyle yazılacak diyoruz. Peki demiş ki Ali'nin yaşı babasının yaşının beş fazlasının bir bölü üç kadardır. Babasının yaşı x ise Ali'nin yaşını veren ifade nedir diyor. O zaman Ali'nin yaşı ne olacak arkadaşlar? Babasının yaşı x ise Ali'nin yaşı babasının yaşının beş fazlasının üçte biriymiş. O zaman çarpı bir bölü üç diyoruz Ali'nin yaşı için. Yani içerisinde en az bir tane bilinmeyen bulunan ifadelere biz ne diyoruz? Cebirsel ifadeler diyoruz ve cebirsel ifadeler ne olacak? Ee, en az bir değişken içerecek. Bu değişkenler dediğimiz şeyler harfler ya da nedir? Sembollerdir arkadaşlar. Peki ben e, harfler ya da semboller, semboller dediğimiz ne olabilir? İşte bilinmeyen yerine ben kare, üçgen, daire, yıldız gibi e, semboller de verebilir miyim? Verebilirim. Yani içerisinde ya harfler olacak X, Y, Z, T ya da A, B, C gibi ya da semboller olacak. İşte üçgen, yıldız, kare gibi. E, bunlar benim nelerim olacak? Değişkenlerim, yani bilinmeyenlerim olacak. İçerisinde bunları içeren ifadelere ne diyecekmişiz? Cebirsel ifade. Ve bir cebirsel ifade de artı ve eksi işaretleriyle ayrılmış olan ifadelerin her birine ben ne diyeceğim? Terim diyeceğim. Yani örnek verecek olursak üç x kare eksi beş x artı on diyelim. Burada kaç tane terim var derseniz arkadaşlar, eksi ve artı işaretleriyle ayrılmış olan her bir ifade, yani üç x kare ve terimler işaretleriyle de birlikte alınırlar. Eksi beş x artı on Bunlar birer terim. Yani kaç tane terimim var? üç tane terimim var diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki bir cebirsel ifadede artı ve eksi işaretleriyle ayrılmış olan ifadelerin her birine ben ne diyeceğim? Terim diyeceğim. Değişkenin önündeki sayıya da katsayı denir. Örneğin x karem bir değişkendir. Değişkenin önünde ne, ne var? E, sayı olarak üç var. O zaman bu bir katsayıdır diyeceğiz. Sabit terim sadece sayıdan oluşan terimlere biz sabit terim diyoruz. Yani değişken içermeyecek ifademiz. Bu sabit terimdir. Sabit terim de aynı zamanda bir nedir arkadaşlar? Katsayıdır diyoruz. O halde terimler işaretleriyle birlikte alınacak. Katsayılar işaretleriyle birlikte alınacak. Sabit terim de aynı zamanda bir katsayıdır diyoruz. Ne olacak? Ee, sabit terim değişken içermeyen ifadelere biz sabit terim diyoruz. Ve değişkenin önündeki sayılara da katsayı diyoruz. Katsayılar da e, işaretleriyle birlikte alınacak, terimler de işaretleriyle birlikte alınacak ve sabit terim de işaretiyle birlikte alınacak. Sabit terim de aynı zamanda bir nedir? Katsayıdır diyoruz. Burada notlarımızda da söylemişiz. Terimler işaretleriyle birlikte alınacak, katsayılar işaretleriyle birlikte alınacak ve sabit terim de işaretiyle birlikte alınır. Sabit terim de aynı zamanda nedir? Bir katsayıdır diyoruz arkadaşlar. Peki. Örnek olarak şunlara bakacak olursak eksi üç x artı iki y eksi yedi cebirsel ifadesi, beş x artı iki y eksi üç z eksi dört ve üç x kare eksi beş x eksi on cebirsel ifadelerindeki değişkenleri, terimleri, katsayıları ve sabit terimleri bulalım diyoruz. Peki ilk örneğimize bakacak olursak demiş ki eksi üç x artı iki y eksi yedi cebirsel ifadesi için değişkenlerim nelerdir arkadaşlar? X ve Y, yani bunlar benim bilinmeyenlerimdir. X virgül Y diyoruz. X ve Y'ler nedir? Değişken bilinmeyenlerdir. Peki terimlerim nelerdi? Arkadaşlar terimler artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılıyordu değil mi? O halde diyeceğiz ki eksi üç x ve terimler işaretleriyle birlikte alınıyordu. iki y artı iki y de diyebilirsiniz. Eksi y bunlar birer terimdir. Katsayılar derse değişkenlerin önündeki ifadelere katsayı diyorduk. Sabit terim de aynı zamanda bir katsayıydı. O halde katsayılar eksi üç, yine artı iki ve eksi yedidir. Katsayılar da işaretleriyle birlikte alınıyordu. Sabit terim ne olacak? Değişken içermeyen sadece sayıdan oluşan e, ifadeye biz sabit terim diyorduk. O halde sabit terim de işaretiyle birlikte alınacak. O da nedir? Eksi yedidir diyoruz arkadaşlar. Peki aşağıdaki örnek için demiş ki beş x artı iki y eksi üç z eksi dört cebirsel ifadesi için değişkenlerim nelerdir? İşte x, y ve z benim değişkenlerim, yani bilinmeyenlerimdir. Terimler nelerdir? Artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılan her bir ifadeye ben terim diyordum. O halde beş x, iki y, eksi üç z ve eksi dört birer terimdir. Terimler de işaretleriyle birlikte alınıyordu. Katsayılar, değişkenlerin önündeki sayılara biz katsayı diyorduk. Sabit terimde bir katsayıydı. O halde katsayıları da işaretleriyle birlikte alacaktım. beş, iki, eksi üç ve eksi dört birer katsayıdır diyoruz arkadaşlar. Sabit terimim ise değişken bulunmayan sadece sayıdan oluşan ifadeye ne diyorduk biz? E, sabit terim. O halde eksi dörttür sabit terimde işaretiyle birlikte alınır diyoruz. Peki üç x kare eksi beş x eksi on cebirsel ifadesi için değişkenlerim neler? Bir tane değişkenim var arkadaşlar. O da x'tir diyoruz. Terimlerim nelerdir? üç x kare eksi beş x ve eksi on benim terimlerimdir. Yani artı ve eksi işaretleriyle ayrılan her ifadeye biz ne diyoruz? Terim diyoruz. Katsayılarım değişkenlerin önündeki sayılardı ve sabit terimdi. O halde üç, eksi beş ve eksi on nedir? Katsayılarım. Peki sabit terimim ne? Değişken içermeyen ifadeye biz sabit terim diyorduk. O da eksi ondur diyoruz. Harfleri ve harflerinin kuvvetleri aynı olan terimlere ne diyeceğiz? Benzer terim. Harfleri ve harflerinin kuvvetleri aynı olan terimlere benzer terim denir ve benzer terimlerin katsayıları farklı olabilir diyoruz. Zaten biz benzer terimler arasında toplama çıkartma işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Peki demiş ki beş x kare, üç y, eksi x kare ve eksi y cebirsel ifadelerinde benzer terimleri belirleyelim demiş. Benzer terim neydi arkadaşlar? Ee, değişkenleri ve değişkenlerin üzerindeki kuvvetleri aynı olan sayılara biz e, benzer terim diyorduk. Peki o halde burada beş x kare ile eksi x kare benzer midir? Evet. Ve benzer terimlerin katsayıları birbirinden farklı olabilir miydi? Olabilirdi. Zaten bana beş x kare ile eksi x kareyi topla derseniz topladığımda katsayılar arasında işlem yapılacaktı. beş eksi bir dört x kare diyeceğiz diyoruz. üç y ile de eksi y e, benzer terimlerdir. Peki yine aynı şekilde bunları topla dediğimizde ne yapacak? üç y eksi bir y daha iki y deriz. Yani arkadaşlar demek ki benzer terimler arasında ne yapabiliyoruz? Toplama çıkarma işlemleri yapabiliyoruz. Benzer terim neydi? Değişkenler ve değişkenlerin üzerindeki kuvvetler eşit olan ifadeleri biz benzer terim diyoruz. Benzer terimlerin katsayıları farklı olabiliyor diyoruz. Peki cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken benzer terimlerin katsayıları kendi aralarında toplanır veya çıkarılır. Bunu söyledik zaten. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapmak istiyorsam benzer terimler arasında toplama ve çıkartma işlemi yapacağız.
Peki cebirsel ifadesinin en sade halini yazıp kaç tane terimi olduğunu bulalım demiş. Hadi bulalım. Şimdi on iki x ile eksi üç x benzerdir değil mi arkadaşlar? Çünkü değişkenlerim ne? X. O halde benzerdir on iki x ile eksi üç x. Ben bunlar arasında toplama işlemi yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. on iki x eksi üç x daha ne yapacak? dokuz x, yani en sade hale getirmeye çalışıyorum. Peki beş y ile de ne benzer? Artı iki y benzer. Yine topladığımızda ne olacak? Artı yedi y olacak. Eksi on iki. Demek ki benim bu cebirsel ifademin toparlanmış daha sade hali hangisi? Budur. dokuz x artı yedi y eksi on iki. Peki kaç tane terimim var? Terimlerini bulalım dersek dokuz x bir terimdir değil mi? yedi y bir terimdir. Eksi on iki de bir terimdir. üç tane terimimiz var. Katsayılarım nelerdir desem bunlar terimlerdi. Katsayılarım nelerdi? dokuz, yedi, eksi on iki katsayılardı. Peki sabit terimim ne? Sabit terimim de eksi on iki idi. Bu da sabit terim diyoruz. Değişkenlerim neler? Tabii ki de x ve y. Bunları da söylemiş olalım. Peki on birinci sorumuza geçelim. İfadesinin en sade şekli nedir diye soruyor. Arkadaşlar çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden yararlanarak bu işlemi yapacağız. Yani sekiz ile neyi çarpıyorum? A'yı tek tek bütün ifadeleri çarparak dağıtacağız. sekiz ile A'yı çarparsak sekiz A, sekiz ile iki B'yi çarparsak iki kere sekiz on altı, on altı B, eksi üç kere beş on beş A, yine eksi beş ile üçü çarparsam eksi on beş B diyoruz. Peki bunlar arasında benzer terimler arasında işlem yapabiliyor muyum? Tabii ki de sekiz A ile eksi on beş A topladığımızda sonuç ne çıkacak? Eksi yedi A diyeceğiz. Eksi yedi A artı on altı B ile de eksi on beş B'yi toplarsak bir tane B kalacak diyoruz. Artı B diyeceğiz. Demek ki bunun en sade hali de eksi yedi A artı B'ymiş dedik ve geçiyoruz. Demiş ki üç x kare eksi beş x eksi on cebirsel ifadesinde katsayılar toplamı A, terim sayısı B ve sabit terim de C ise A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi katsayılar toplamına bakalım arkadaşlar. Katsayılar nelerdi? Değişkenlerin önündeki sayılara biz katsayı diyorduk ve işaretleriyle birlikte alınıyordu. Sabit terim de bir katsayıydı. O zaman üç artı eksi beş artı eksi on katsayılarım bunlardı.
Peki bunların toplamı ne yapacak? Eksi on, eksi beş daha, eksi on beş, artı üç daha, eksi on iki. Demek ki A neymiş? Eksi on ikiymiş diyorum. Peki terim sayısına bakalım. Terim e, sayısını da şöyle buluyorduk değil mi? Artı ve eksi işaretleriyle ayrılmış olan her bir ifadeye biz terim diyorduk. O halde üç x kare bir terim, eksi beş x bir terim ve eksi on bir terim. O zaman kaç tane terimimiz var? üç tane terimimiz var. O zaman B de neymiş? üçmüş. Peki sabit terim de C'ymiş. Sabit terim değişken içermeyen sadece sayıdan oluşan ifadeydi. O da eksi on diyeceğiz. Sabit terim de işaretiyle birlikte alınıyordu. Bunların bize toplamını soruyor. O halde eksi on iki artı artı üç artı eksi on. A, B, C'yi topluyorum. Eksi on iki, eksi on daha eksi yirmi iki artı üç daha eksi on dokuzdur diyeceğiz arkadaşlar. Peki geçelim bir sonraki sorumuza. Cebirsel ifadesinin katsayıları toplamı kaçtır diye soruyor. Katsayıları yine yazalım. Değişkenlerin önündeki sayılara biz katsayı diyecektik. on yedi artı eksi on artı beş artı beş artı eksi yirmi üç. Katsayılarım bunlar. E, toplayalım. Eksi on, e, eksi yirmi üç daha eksi otuz üç edecek. Artı on yedi artı beş daha artı yirmi iki edecek. E ne oldu? Eksi otuz üç artı artı yirmi ikiden sonuç eksi on bir olur dedik. Peki daha kısa pratik yöntemi var mı? Evet, değişkenler eğer bana katsayılar toplamını soruyor ise değişkenler yerine bir yazarsam direkt ne yapabilirim? Katsayılar toplamını bulabilirim. Yani on yedi çarpı bir eksi on çarpı bir artı beş çarpı bir çarpı bir eksi yirmi üç. Zaten bu ne olacak yine? on yedi eksi on artı beş eksi yirmi üç diyeceksiniz ve yine eksi on biri bulacaksınız diyoruz. Burada not olarak bunu söylemiş. Bir cebirsel ifadede katsayılar toplamı bulunurken değişkenlere bir değerini verip işlem yapmak bize kolaylık sağlar diyoruz arkadaşlar. Peki on beşinci sorumuza bakalım. iki x artı y artı c cebirsel ifadesinde katsayılar toplamı sıfır ise c sabit terimi kaçtır diye sormuş bize. Şimdi katsayılar toplamı sıfır olacak ve c de bir neymiş? Sabit terimmiş. Yani değişken değil, sabit terim. O halde her sabit terim de aynı zamanda bir katsayı mıydı? Evet. Katsayıları toplamak istersek x'in önündeki katsayım ikidir. Artı y'nin önünde bir şey yazmamasına rağmen biz ne diyoruz? Onun katsayısı birdir. Artı c. Sabit terimde bir katsayıydı ve işaretiyle birlikte alınıyordu. Bunların toplamı neymiş arkadaşlar? sıfıra eşitmiş. O halde üç artı c eşittir sıfır dersek c buradan ne çıkacak? Eksi üç. Demek ki sabit terimim neymiş? Eksi üçmüş diyoruz. Peki. Bugün e, cebirsel ifadelere giriş yaptık. Terim nedir? Katsayı nedir? E, onlardan bahsettik. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.